Arkadaşlar merhaba. Ben Hüseyin Tayfun Soybal. Umarım keyifler yerindedir. Çünkü benim keyfim çok yerinde. Bugün sizinle divan edebiyat sanatçılarına nokta atış yapacağız çünkü. Ve A Y T'de çıkması muhtemel en önemli sanatçıları öğreneceğiz. Peki hocam bu sanatçıların nelerini öğreneceğiz diyeceksiniz. Bu sanatçıların ilk etapta yaşadığı yüzyılları öğreneceğiz ve kimi zaman yaşadığı yüzyıldan doğrudan cevaba gideceğiz. Kimi zaman ise ikinci öğreneceğimiz karakteristik özellikle birleştirip şıklarda elemeye giderek yine doğru cevaba ulaşmış olacağız. O yüzden bizim bu çalışmamızda sanatçıların yaşadığı yüzyıl ve karakteristik özellikler önemli. Hocam karakteristik özellik derken ben pek anlayamadım burasını diyeceksin. E bu sanatçıdan sanatçıya değişir ama soruda mesela sana demiş ki on beşinci yüzyılda yaşamış hekim ve şairimizdir gibisinden bir bilgi var. Genelde sen bu kısmı kaçırıyorsun. Genelde sen sorunun son kısmına bakıyorsun. Bakıyorsun son kısımda sanatçının bir eseri var mı? Hasbelkader biliyorsan yapıyorsun. E hadi bilmiyorsan ne yapıyorsun? Ya boş bırakıyorsun ya da yanlış yapabiliyorsun. O yüzden de <clears throat> sen bugün bileceksin ki Sen bugün bileceksin ki hekimliğiyle e, ön plana çıkan divan edebiyatında tek sanatçımız var. O da Şeyhi'dir. Bugün bunu öğreneceksin sen. Ya da e, bir sürü bir sürü bilgi vermiş e, ama arada küçücük bir bir yerde demiş ki ızdırap şairimizdir. E sen bileceksin ki ÖSYM ızdırap şairi olarak sadece Fuzuli'yi kabul ediyor. Fuzuli deyip geçeceksin. Üçüncü kısımda eserler kısmı var. Bu kısım benim de ÖSYM'nin de geri planda tuttuğu kısımdır. O yüzden ben de bu çalışmada çok eser vermedim. Daha çok karakteristik özellikler üzerinden yürüdüm çalışmamıza. Ee, birkaç tane de sanatçıya ait eser verdim. Ama dediğim gibi yığınla eser görmeyeceksin bu çalışmada sen. Şimdi bu öğreneceklerimizi nasıl öğreneceğiz? O kısma bir bakalım. Arkadaşlar biz bu öğreneceklerimizi ilk etapta iki bölüm halinde öğreneceğiz. Bunlardan ilki teori kısmı. Yani şu an yaptığımız kısım. Ben size bilgileri vereceğim. İkinci etapta ise bunun ikinci videosunu çekeceğim ve uygulama bölümü var. Öğrendiklerimizi soru üzerinde pekiştirmeye çalışacağız. Ve bu öğreneceklerimizi bizler kodlama yaparak ya da hikayeleme ile anahtar sözcüklerle öğrenmiş olacağız. Yani çalışmayı bu şekilde tamamlayacağız. <clears throat> Peki hocam artık sözü uzatmayalım. E, sanatçılar hangi sanatçılar onlara bir göz atalım derseniz şimdi o kısma geleyim ben. Sanatçılara geldiğimizde fark ettiyseniz şurada altı yüz yıllık dönemde her döneme iki tane sanatçı yerleştirmişim ben. O zaman çalışmamızın ilkiyle başlayalım. Yani ilk öğreneceğimiz kısma gelelim. İlk öğreneceğimiz kısımda senin bilmen gereken, yani daha doğrusu yapman gereken üç şey var.
Birincisini söylüyorum ki birincisi bildiğim bir şey aslında. Nedir o hocam? E, divan edebiyatı kaçıncı yüzyılda başlar? Divan edebiyatı biliyorsun ki on üçüncü yüzyılda Hoca Dehani ile başlar. O zaman on üçüncü yüzyıl divan edebiyatının başlangıç tarihi olarak bileceksin sen. Bunu koydun cebine. İkinci bilmen gereken kısım ise buraya yazdığım kısım. Yani ana deyince Mevlana olduğunu, aga deyince Aga'nın Aşık Paşa, Gülşehri ve Ahmedi'yi oluşturduğunu, Aş deyince Alişir, Nevai ve Şeyhi olduğunu, Baba Fuzuli, bak on altıncı yüzyılı görüyor musun? Babalar dönemidir. Niye? on altıncı yüzyıl aynı zamanda Osmanlı'nın yükselme dönemidir. O yüzden baba dedim buraya. Baba Fuzuli olduğunu, on yedinci yüzyılda e, Nane'yi bileceksin. Nane'nin Na'sının Nabi, e, N'sinin ise Nefi'ye ait olduğunu bileceksin. Nedim ve Şeyh Galip'i de zaten ben sana yine göstereceğim. Bunları öğrendin mi? Öğrendin. Şimdi şu cümle, son olarak şu cümleyi öğrendiğin anda sanatçıların, yani şuraya yazdım on üç sanatçının yüzyılı bitmiş olacak. Hemen gelelim o cümleye. Demişim ki anamız ve agalarımızla aş yemeye giderken Baba Fuzuli ve Naneci Nedim de geldi. Bu cümleyi ezberliyorsun. Ezberledikten sonra bak ne yapıyorsun. Anamız mı demiş? Başlangıç yüzyılını biliyorsun sen zaten. on üçüncü yüzyıl demiştik. Hemen gel buraya on dörtte. Hemen gel buraya on beşte. on altıda, on yedi dedim ve on sekiz dedim. Dedim mi bunları dedim. Mesela anamız demiş Mevlana on üçüncü yüzyıl baktık. Aga demiş. Aga'nın A'sı ne? Aşık Paşa. G'si ne? Gülşehri. A'sı ne? Ahmedi. Aş demiş. Alişir Nevai Şeyhi on beşinci yüzyıl. Bak gördün mü? on altıncı yüzyılda kim var? İlk bağım kimdi? Baki'ydi. İkinci bağ Bağdat Ruhi ve Fuzuli. Naneci demişim. Na'nın Na'sı neydi? Nabi. N'si ne? Nefi ve Nedim de geldi dedik. Şimdi yemek yemeye bunlar gelmiş. E hocam burada Şeyh Galip var. E o kadar yemek yedin. Yemek duasında Şeyh Galip'e, yani şeyh olan Şeyh Galip'e, yani son büyük şairimiz Şeyh Galip'e okut bitsin. Ve yüzyıllarda bu şekilde tamamlanmış olsun. Bu cümleyi unutma, yüzyıllar cebinde. Şimdi gelelim bu sanatçıların karakteristik özelliklerine ve eserler kısmına. Geliyorum ilkiyle, yani anamızla, Mevlana'yla başlıyorum. <clears throat> E sen zaten Mevlana'nın on üçüncü yüzyılda yaşadığını az önce öğrendin. Anahtar sözcüğü neler ona bakalım. Şems'in ölümünden sonra inzivaya çekilmiş, yaşamını hamdım, piştim, yandım sözleriyle özetlemiş diyor. Buralar benim için önemli değil. Benim için önemli olan kısım işte burası. Şems'in ölümünden sonra, yani Şems kısmı. Kimdir bu Şems? İranlı şair Şems-i Tebrizi'dir. Konya'ya gelmiştir, Mevlana ile tanışmıştır. Bugün Mevlana'yı şu derste konuşulur hale gelmesinde Şems-i Tebrizi'nin rolü büyüktür arkadaşlar. Çünkü Şems'ten önce Mevlana sadece dini bir alimdi. Ne zaman ki Şems'le tanıştı, onun edebiyat yönü zenginleşti. O yüzden Mevlana'yı Mevlana yapan Şems-i Tebrizi'dir de diyebiliriz. Edebiyat açısından en azından diyebiliriz. O yüzden de anahtar sözcüktür Şems-i Tebrizi. Mesela soruda e, Mevlana'yı soracaksa, Şems'e Şems-i Tebrizi'ye gönderme yapıyorsa düşünme, Hemen şıklarda Mevlana'yı ara. Mevlana varsa hemen yapıştır ve geç. Geçelim ikinci ifadeye. Demiş ki hamdım piştim yandım. Bu ne hocam? Hocam bu ne hamdım piştim yandım? Bu tasavvufta mertebedir. Ee, insanı kamil yani olgun insan olma açısındaki mertebedir. Ham, pişme ve yanma aşaması. Yanma aşaması ise Allah aşkıyla yandığı aşama yani son aşamadır. Gelelim eserlerine. Zaten eserlerinden ilkini sen biliyorsun. Mesnevi bilmeyen yok. Fihi Mahfihi var ve Divan-ı Kebir'i var. Bak şimdi Divan-ı Kebir. Bak sana güzel bir bilgi daha vereyim. Divan-ı Kebir mi demiş? Şems-i Tebrizi dedik değil mi? Arkadaşlar Mevlana Şems'in gidişinden o kadar etkilenir ki bu divanına onun adını verir. Nedir onun adı? Şemsül Hakayık. Şemsül bak Şems gördün mü? Şemsül Hakayık. Nedir anlamı hocam? Hakikatler güneşi demek. Bunu da aklının bir kenarında bulundur. Mevlana bitiyor ve geçiyorum bir diğer sanatçımıza. Aşık Paşa. E biliyorsun sen zaten Aşık Paşa'nın aga sözcüğünde A'yı oluşturduğunu. Gelelim hemen anahtar sözcüğüne. Demiş ki Aşık Paşa'nın en önemli özelliği devrinin ideoloğu olması. Devrinin ideoloğu yani e, kendi yaşadığı dönem içerisinde bir şeyler yapmaya çalışan adam. Peki ne yapıyor bu adam? Neden ideolog olmuş? Bak burası çok önemli. Özellikle buraya yıldız atıyorum. Bunu bir sanatçı için daha söyleyeceğim. Türkçenin bir devlet dili ve Anadolu'da edebiyat dili olması için uğraş vermiştir. Bu cümleyi Ö S Y M çok seviyor. Türkçenin bir devlet dili ve Anadolu'da edebiyat dili olması için uğraş vermiştir. Neden bu kadar önemli hocam? Divan edebiyatı Arapça ve Farsça tamlamalarla yüklü bir dönem. Sen tutup da o dönemde Türkçeciliği savunuyorsan o yüzden sen önemli bir hale gelirsin. O yüzden o dönemde Türkçeciliği savunan sanatçı Aşık Paşa'dır. Bir diğerine birazdan geleceğim. O yüzden bu özelliğini bilmen gerekiyor. Neymiş? Türkçenin bir devlet dili ve Anadolu'da edebiyat dili olması için uğraş vermiş. Bu anahtar sözcüklerin, cümlelerin ya da en önemlisidir. Yazmış olduğu Garipname on dördüncü yüzyılda hacimce en büyük mesnevidir. Zaten Garipnamesini bilmen de yeterlidir. Ama şurası benim için çok önemli. Geçiyorum şimdi bir diğer sanatçımıza, o da Gülşehri. Gülşehir'in aga sözcüğünün G'si olduğunu sen zaten biliyorsun. on dördüncü yüzyılda öğrendin. Bak burada ne var? Kırşehir demişim, Gülşehir demişim. Arkadaşlar o dönemde Kırşehir'in adı Gülşehir olarak anıldığı için kendisi de oralı olduğunu göstermek için mahlasına Gülşehri mahlasını vermiştir. Ve bunu sorularda soruyor. Diyor ki o dönemde Kırşehir'in adı kendi ismiyle anıldığı için kendi mahlasına yaşadığı yerin ismini vermiştir diyebiliyor. Bu da anahtar sözcüğün ilkidir. Peki başka neler önemli? Feridüddin Attar'ın Mantukutayr adlı yapıtını Türkçe'ye çevirmesiyle tanınmıştır. Sen zaten Mantukutayr'ın Gülşehri'ye ait olduğunu biliyorsun ama çok az ihtimalle bunun Feridüddin Attar'ın kendi eseri olduğunu bilmiyordun. O yüzden Feridüddin Attar'ın eseri olduğunu bileceksin Mantık-ı Tayr'ın. Çeviri bir eserdir Mantık-ı Tayr. İranlı şair Feridüddin Attar'ın eserini çevirmiştir aslında Gülşehir'i. O zaman soruda Feridüddin Attar'a gönderme yapıyorsa hop geleceksin Gülşehir'i diyeceksin. Nedir hocam Mantık-ı Tayr? Onu da biliyordun sen. Kuş dili demekti. Kuşları konuşturuyordu yani Gülşehir'i eserinde. Bunu da öğrenmiş oldun. Geliyorum ikinci anahtar cümleme. Türk Edebiyatı'nda mahlas kullanan ilk şairimizdir. Hemen öğrendim. Mahlas kullanan ilk şair kimmiş? Yaşadığı şehri veriyor hatta mahlasına. Gülşehri'ymiş. Bunu da hop şöyle öğrendik. Türk Fabl Edebiyatı'nın, bak şimdi güzel bir cümle var. Türk Fabl Edebiyatı'nın Anadolu'daki ilk örneklerini vermiş şair ve yazardır diyor. Şimdi hocam ben bunu nasıl öğreneceğim değil mi? Bak burada Fabl Edebiyatı demiş. Fabl Edebiyatı. Fabl Edebiyatı diyorsa hop şuraya git, şöyle gel, kuş diline gel. Mantık-ı Tayr. Yani Fabl Edebiyat derken Mantık-ı Tayr'a gönderme yapıyor zaten burada sana. Yani bunu ekstradan bilmene gerek yok. Şunu bilsen, yani Mantık-ı Tayr'ı bilsen, kuşları konuşturduğunu bildiğin anda Fabl Edebiyat deyince Mantık-ı Tayr'a gönderme yaptığını bileceksin. Sen zaten Fabl Edebiyatı diyorsa aklına iki tane sanatçı gelecek. Bunlardan ilki Gülşehri'dir. Gülşehri'dir. Diğeri ise Şeyhi'dir. Biri on dördüncü yüzyılda, diğeri on beşinci yüzyıldır. Buradan da sanatçıyı eleyebiliyorsun. Türkçe'de ahilik hakkında bilgi veren şairimizdir diyor. Zaten ahilik hakkında bilgi veriyor. Onu da kerameti Ahi Evran'da anlatıyor. E, eserlerinden diğerini de sen zaten biliyordun Mantık-ı Tayr. Burada bilmen gereken Felekname var bir de. Onu da öğrendiysen hemen geçiyorum bir diğer şairime. Neymiş o şairimiz? Ahmedi. Ahmedi arkadaşlar Aga'nın son ağası ve burada parantez içerisinde Taceddin İbrahim demişim bak. Taceddin İbrahim. İşte bunu bazen sorularda veriyor. O zaman öğreneceğim ilk ifade asıl adının İbrahim, Taceddin İbrahim oluşudur. Bunu öğrendin mi? Cebine koydun. Bak şimdi şuraları şöyle yıldızlarla donatıyorum. Yıldızlarla donatıyorum. ÖSYM'nin en sevdiği kısımlar burası. Türk şiirinde kurulan milli bir söyleyiş geleneğinin öncüsü olmuştur. Bunu kim için az önce öğrendin sen? Bunu az önce sen Aşık Paşa için de öğrendin. Ne diyordu? Türkçenin bir devlet dili ve Anadolu'da edebiyat dili olması için uğraş vermiştir. Kim bu? Aşık Paşa. İkincisi kimmiş? Ahmedi. Yani Aga'nın iki ağası. Unutma, bunlar o dönemde Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü dönemde bunlar Türkçeci anlayışla şiirler yazmaya özen göstermiş ve ÖSYM bunu asla gözden kaçırmaz. O yüzden Ahmedi de bu açıdan önemlidir. Türk şiirinde kurulan milli bir söyleyiş, yani ulusal söyleyişin öncüsü olmuştur. Kimle? Aşık Paşa'yla. Aklının bir kenarında bulunsun. Unutma bak bunu. Çok önemli bir bilgidir. Geçiyorum ikinci kısma. Türk edebiyatında çağdaşlarına göre en çok kaside yazan şairdir. Şimdi bu cümle önemli. Bu cümlenin içerisinden bir yere ben cımbızla çekeceğim. Bak burada kaside yazan şair diyor.
Divan edebiyatında kaside yazan şairler vardır elbet. Çok da vardır ama bu yönü çok güçlü olan iki sanatçı vardır. Bunlardan ilki Ahmedi'dir, diğeri ise Nefi'dir. Ahmedi kaçıncı yüzyıl? on dördüncü yüzyıl. E, Nefi kaçıncı yüzyıl? on yedinci yüzyıl. Bunu da koy cebine bak. Bu yüzyıllardan sanatçı elemesine gireceksin sen. O yüzden burası da senin için önemli. Geliyorum üçüncü kısma. Demiş ki Bursa için yazdığı kaside ile Türk Edebiyatı'nda ilk şehir kasidesi yazan şair unvanını almıştır. Burayı bu şekilde de verir. Mesela şu şekilde de sorabilir. Bursa Şehrengizi. Sen biliyorsun Şehrengiz'in ne olduğunu. Şehir güzelliklerini anlatan kasidelerdir. O zaman Bursa için yazdığı kasidesi ya da Şehrengizi bizim için önemliymiş. Burada bir de Ahmedi'yi soracaklarsa bir paragraf, bir metin halinde bak burası senin için önemli. Kasidelerinin çoğunu Emir Süleyman'a yazmıştır. Aklının bir kenarında bulunsun. Cemşit'i, Hurşit'i ve İskendernamesi de bilmen gereken eserleri arasındadır. Kimin? Ahmedi'nin. Şimdi geçelim bir diğer sanatçıma. Kimdir o? Alişir Nevai. Birinci anahtar cümlesini dönemin hükümdarı Hüseyin Baykara ile okunmuştur. Şimdi burayı veriyor sorularda. Diyor ki dönem hükümdarı Hüseyin Baykara ile aynı dönem okumuştur diyor. Hüseyin Baykara kim? Hop Alişir Nevai'ye götürecek seni. E, bu götürmüyorsa diyecek ki Çağatay Edebiyatı. Bak Çağatay Edebiyatı seni mutlaka götürür. Mutlaka Alişir Nevai soracaksa Çağatay Edebiyatı ifadesini kullanır soruda. Aklının bir kenarında bulunsun. Sen zaten üçüncü ve dördüncü kısmı biliyorsun. Edebiyatımızda ilk hamse sahibi kimdir? Alişir Nevai'dir hocam. Aferin sana. Ya da edebiyatımızda ilk tezkiresi olan sanatçımız kimdir? Hocam Alişir Nevai'dir. Hangi eseridir? Mecalisün Nefais. Aferin sana diyebiliyoruz. Bunu zaten dilimize pelesenk olmuş. Bu ikisini sen zaten ezbere biliyorsun. Ama şu ikisini kaçırabiliyordun. Şimdi gelelim önemli eserlerine. Mecalisün Nefais zaten ne demiştik az önce? İlk tezkiremizde yazdım şuraya, tezkire dedim. Bak burada Muhakemetil Lugateynim var. İki dilin karşılaştırması yani muhakeme edilmesi. Hangi dillerde onlar hatırla hemen. Türkçe ile Farsçanın kıyası vardı burada da. Bunu da sen zaten biliyordun. Hemen geçiyorum bir diğer sanatçıma. Kimmiş o? Şeyhi. Hani örnek olarak vermiştik ya, hekimliğiyle, doktorluğuyla ön plana çıkan sanatçımız kimdir? Bak gördün mü doktor. Bunu buraya e, boşuna vermedim ben. O yüzden aklının bir kenarında bulunsun ya da az önce öğrendiklerini boşuna öğrenmedin sen. Gerekirse ekran e, görüntüsünü al, o kısımları mutlaka öğrensen. Tıp eğitimi almış, doktor ve şairdir diyor. Gazel yazmayı, bak şimdi ne demiş? Gazel yazmayı ev yapmaya, mesnevi yazmayı şehir kurmaya benzetir diyor. Yani burada mesnevinin zor oluşundan da bahsediyor. Yani şu cümleyi de aklının bir kenarına yaz. Çünkü şeyhide bunu soruyorlar.
Geçelim üçüncü kısmına. Demiş ki divan edebiyatının önde gelen hiciv şairlerindendir. Bak şimdi buraya, ben bu hicvi buraya boşu boşuna koymadım. Bunun göndermesi ne biliyor musun sen? Bunun göndermesi Harname'dir. Harname eserine göndermedir aslında. Yani soruda mesela sana bunu verdi. Dedi ki divan edebiyatının önde gelen hiciv şairi nedir? Harname'yi vermiyor biliyorsun diye. Ama hiciv derken Harname'ye gönderme yaptığını bileceksin. Neden? Çünkü Harname'de kendisini öküz zanneden bir eşek var. Onu eleştiriyor. Onu hicvediyor. O yüzden de hiciv derken Harname eserine gönderme yaptığını bileceksin. Aklının bir kenarında bulundur. Şimdi bir de eserler kısmına göz atalım. Mesela Harname, az önce öğrendin sen zaten Harname'yi ve bilmen gerekiyor ki Harname edebiyatımızda ilk fabul örneği olarak geçer. Bunu bileceksin. Bunun dışında mesela yine şeyhi soracaksa, e, hiciv demezse eserlerinde mesela alegorik tarzda alegorik tarzda bir üslup kullanır der. Bu da aklının bir kenarında bulunsun. Bir diğer eserinde neymiş? Hüsrev ile Şirin. Yani Ferhat'la Şirin'in Arap versiyonu, İran versiyonudur. Bu da yine bilmen gereken bir diğer ayrıntı. Geçiyorum şimdi diğer sanatçımıza. Nedir o? Bağdatlı Ruhi. Hani Baba Fuzuli'nin bağısı var ya, işte o kısım. Kaçıncı yüzyıl? on altıncı yüzyıl. Hemen bakalım o zaman ilk anahtar cümleme. Demiş ki terkibi bentte sosyal konulara eğilmiş ve insanların ikiyüzlülüklerine değinmiştir. Bak şimdi dikkat. Sen terkibi benti kimi zaman biliyorsun. Eğer biliyorsan adam bunu kullanmıyor bildiğini bildiği için. Tutuyor şurayı kullanıyor. Diyor ki sosyal konulara eğilmiş. Bak divan edebiyatında sosyal konulara eğilmek e, istisnai bir durumdur. Aykırı bir durumdur. Sosyal konulara eğilmiş ve insanların ikiyüzlülüklerine değinmiştir diyor. Toplumsal bir gönderme yapmışsa o terkibenttir. Terkibent de Bağdatlı Ruhi'ye aittir diyebileceksin. Yani bu yorumu yapman gerekiyor senin. Bu şiirine birçok sanatçı, bunu da kullanıyor. Bu şiirine birçok sanatçı nazireler yazmış. En önemlisi Ziya Paşa'ya ait olandır. Sen Ziya Paşa'nın da yine terkib benti olduğunu bileceksin. Bak buradan da yine sana Bağdatlı Ruhi'ye bir gönderme yaptırmış. Zaten eserinde konuşmuştuk. Terkibi bent demiştik. Hemen geçiyorum bir diğer sanatçımıza. O da kim? Baki. Baki'nin de Baba Fuzuli döneminin ikinci bağısı olduğunu ve babalar on altıncı yüzyılda yaşar mantığından yola çıkarak ilk cümlesine bakalım. Şairler sultandır. on altıncı yüzyılın sultanı şuarasıdır. Hemen sana bilmen gereken bir şey daha da ben söyleyeyim o zaman. on beşinci yüzyılın sultanı şuarası kimdir hocam? on beşinci yüzyılın sultanı şuarası da Ahmet Paşa'dır. Bu da bilmen gereken bir detay olsun, artistik bir bilgidir.
Şimdi geçelim diğer anahtar cümleme. Kanuni döneminin en güçlü şairidir. Arkadaşlar Baki Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış ve Kanuni Sultan Süleyman'ın e, himaye altına aldığı şairlerdendir. Yani bir nevi e, padişahın göz bebeğidir Baki. Aklının bir kenarında bulunsun. Bak şimdi üçüncü cümleye, Kanuni döneminden sonra üçüncü cümleye geçiyorum. Şiirlerinde İstanbul'u ve dönem Türkçesini en iyi kullanan şairimizdir. Bu benim anahtar cümlemdir. Anahtar cümlede eğer divan edebiyatında İstanbul ve İstanbul'un Türkçesi diyorsa ya bu Baki'dir ya da Nedim de olabilir. Çünkü onda da böyle bir anahtar cümle kullanacağız. Geçelim son anahtar cümleme. Şiirlerinde din dışı konularda rindane tarzda gazeller yazmış. Din dışı konu. Bunu da aldım cebime koydum. Baki'de dini unsurlar yoktur dedim. En önemli eseri ne? Kanuni Mersiyesi. Bak Kanuni dönemin en güçlü şair dedik. Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümünden çok etkilenir ve ona ölüm konulu bir şiir yazar. Bunu da bileceksin. Geçiyorum hemen bir diğer sanatçıma. İşte belki de divan edebiyatının bel kemiği, babaların babası Fuzuli arkadaşlar. Yaşadığı dönemde değeri bilinmemiş. Onu da söylemiş olalım. Yine on altıncı yüzyılda bunu bileceksin. Asıl adı Mehmet'tir. Bak bu önemli çıkıyor. Asıl adı Mehmet'tir diyor Fuzuli'yi soracaksa. Kerbela'da doğmuş ve yaşamıştır. Kerbela ifadesi yine Fuzuli'yi ele verir. Kerbela demezse Bağdat civarında doğmuştur der. Bunu da bilmen gerekiyor. Kerbela, Bağdat, Fuzuli'yi ele veren anahtar sözcüklerdir. İkincisi az önce söylemiştim. Bak ne dedim? Izdırap şairidir dedim. Acı çekmekten hoşnuttur dedim. Arkadaşlar e, Fuzuli'de sadomazoşist bir tavır vardır. Yani acı çekmekten mutluluk duyar ve e, acı çekmeyi ister sürekli. Hatta bir şiirinde der ki Ya Rab belayı aşk ile, yani aşk belasıyla kıl aşina beni. Yani aşk belasıyla beni tanıdık kıl, onunla bir bütün et. Ve bir dem, yani bir an bile bu aşk belasından beni ayrı koma diye Allah'a yalvarır. Böyle bir e, acı çekmekten hoşnut olan bir şairden bahsediyoruz. O yüzden ızdırap şairi olarak kabul eder ÖSYM Fuzuli'yi. Geçiyorum üçüncü cümleme. Peygamber Efendimiz'e yazmış olduğu naat içerikli Su ve Gül kasidesiyle de bilinir. Su kasidesini belki biliyordun ama Gül kasidesinin Peygamber Efendimiz'e yazılmış olduğunu bilmiyorsan bugün öğrenmiş oldun. Her iki kasidede Peygamber Efendimiz'e yazılmış naat içerikli bir kasidedir. Bunu da öğrenmiş oldun. Gelelim eserlerine. Burada Bengübade ve Hadikatü's Süeda eseri var. Bengübade arkadaşlar Şöyle yazayım hatta. Öğrenin. Temsili bir eserdir. Temsili eser yine alegorik bir eserdir. Geçiyorum bir diğer esere. Hadikatü Süeda. Bak kendisi Kerbela'da doğmuştu değil mi? Yine burada da Kerbela olayını anlatır arkadaşlar. Hazreti Hüseyin'in şehit düşmesi olayını anlatacaktır bu eserinde. Geçiyorum şimdi Fuzuli'den sonra bir diğer sanatçımıza. Nabi. Bak burada ne var? Nabi kaçıncı yüzyıl? on yedinci yüzyıl. Nanenin ilk nası. Şimdi Nabi mi demiş? Hemen sen şurada Nabi'yi alıyorsun. Na, şu bi'yi de al ve tamamla. Bilgi de. Bilgi de, öğüt de, hikemi de, nasihat de, nasihat de, ne dersen de ama bilgi ve türevleri sözcüğünün Nabi'ye ait olduğunu unutma. Bak hikemi edebiyatın en önemli temsilcisidir. Yani bu adam hakimane tarzda, hakimane, hikemi tarzda gazeller yazacaktır. Bunu da bileceksin. Nabi diyorsa öğüttür, nasihattır ya da bunun türevli sözcükler Nabi'ye aittir. Onu bileceksin. on yedinci yüzyıl olduğunu en başta öğrendin zaten. Geçelim bir diğer anahtar cümleme. Bak neymiş? Urfa'da doğmuş. Bak bu da anahtar cümledir. Kimi zaman sorularda sadece şuradan cevaba gideceksin sen. Asıl adı Yusuf'tur. Kimi zaman da sadece bu ifadeden cevaba gideceksin. Yani sen hep eser ezberliyorsun ama şunları bilsen emin ol daha çok cevap yaparsın. Bunu da sana söylemiş olalım. Geçelim şimdi eserlerine. İki tane eser vermişim buraya. Hayriye ve Hayrabat. Hayriye dediği oğlunun adı Hayri'dir. Oğluna verdiği nasihatleri. Nasihatleri anlatır burada. Nasihat dedim. Oğluna verdiği nasihat. Hayrabat da bir aşk mesnevisidir. Bunu da bilmiyorsan öğrenmiş oldun. Geçiyorum bir diğer sanatçıya. Kim o? Nefi. Adamın sınırı yok arkadaşlar. Nefi övdüğünü göklere çıkartır, yerdiğinde yerin dibine batırır. Ayarsız bir adamdır. Ayarsız bir sanatçıdır. Ne konuda ayarsızdır hocam? Övme ve yerme konusunda ayarsızdır. Zaten onun bu ayarsızlığı da ölümüne neden olmuştur. Bunu da bileceksin sen. Geçelim ilk cümleye. Bakalım ne demiş? Kaside şairidir demiş. Şimdi kaside şairi. Az önce öğrendin sen kaside şairi. Kim için kaside şairi demiştim ben? Kim için demiştim? Gel buraya. Hop geldim geldim geldim. Ahmedi için mi dedim? Ahmedi için kaside şairi demiştim. Gördün mü? İkinci isim de kimmiş? Nefi'ymiş. Bak buraya da yazdım. Bunları unutma. Kaside şairi diyorsa zaten pek sanatçıya söylemez bu ifadeyi. O zaman Nefi'nin kaside şairi olduğunu bileceksin. Kimle birlikte? Ahmedi ile birlikte. Özellikle ayrıca hiciv kasidesi. Bunu da biliyorsun sen. Hicivleriyle ünlü. Hiciv kasideleriyle tanınmış olsa da bak şimdi bilmediğim bir şey var burada. Kendisi klasik kasidenin bölümlerini yıkarak, bu cümle çok önemli. Klasik kasidenin bölümlerini yıkarak Fahriye kasidesi de yazmıştır.
Fahriye kasidesi, yani kendini övüyor. Bak bütün bölümleri atmış. Sadece fahriye içerikli kasideler yazıyor. Yani kendisini övüyor. Bunu unutma. Klasik kasidenin kalıplarını yıkarak yeni bir kaside tarzı deneyen sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Nefi'dir. Bütün bölümleri yıkıyor, kendisini övüyor. Geçiyorum şimdi ikinci cümleye. Dördüncü Murat sadrazamı Bayrampaşa'yı hicvedince öldürtmüş Nefi'yi. Şimdi gördüğün gibi sadrazamı, dördüncü Murat'ın sadrazamını eleştiriyor ve kendisi ne oluyor? Öldürülüyor arkadaşlar. Çünkü ayarı yok demiştim. Bak ne diyor? Mesnevi yazmamıştır. Bunu da aklının bir kenarında bulundur. Nefi için Mesnevi yazmamıştır diyebiliriz. Dördüncüsü aslında girişte söylediğim cümle, ölçüsüz bir şairdir. Övdüğünü göklere çıkartır, yerdiğini ise yerin dibine geçirir. Babasına bile hiciv yazmıştır. Diyor ki baba baba değil beladır başıma diyor. Babasına bile şiir yazmış. Hem de eleştiri şiir yazmış. En önemli eseri Siham-ı Kaza, yani kaza okları. Zaten bu eserinden sonra yanılmıyorsam öldürülüyor. Bunu da öğrenmiş oldun. Geçiyorum şimdi bir diğer şairimize. Kim o? Nedim. Bak Nedim diyor. Eğlence şairi, zevk-ü sefa şairi. Nedim'i bu şekilde bileceksin. Şarkı şairi. Tarkan neyse Nedim de o arkadaşlar. Şarkıcı bu adam. Şarkılarıyla ünlü zaten. Bak Lale devrinin yani zevk-ü sefa devrinin coşkun, aşk, zevk, neşe şairidir. Kimmiş o? Nedim. Lale devri demezse unutma Sadabat şairi diyecektir. Sadabat şairi. Bu da yine anahtar sözcüklerden bir diğeridir. Edebiyatımızda şarkı türünün en önemli ismidir. Şarkı. Hop aldım. Anahtar sözcüktür. İstanbul'u ve İstanbul Türkçesini dini tasavvufi konulara hiç yermeden, yer vermeden işleyecek. İstanbul Türkçesini sen kimde öğrendin bir de? Baki'de öğrendin. Din dışı konuları kimde öğrendin? Az önce öğrendin, Nefi'de öğrendin. Bu da aklının bir kenarında bulunsun bunlar. Karakteristik yönlerdir. Geçiyorum dördüncü cümleye. Mesnevi nazım şekliyle hiç şiir yazmamıştır. Bunu koy cebe. Bu da seni yine cevaba götürecek çünkü. Edebiyatımızda mahalleleşme akımını başlatmış. Biliyorsunuz mahalleşmenin en önemli temsilcisi de Nedim'dir. Tarkan neyse şarkıcı, Nedim de on sekizinci yüzyılda Lale Devri'nde odur arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Geçiyorum şimdi son büyük şairimize, yani Şeyh Galip'e. Arkadaşlar kendisi on sekizinci yüzyılda belki divan edebiyatının son büyük şairidir. Ondan sonra şair gelmemiş mi hocam? Gelmiş ama divan edebiyatı Şeyh Galip'le o güzelliğini, o kalitesini yavaş yavaş yitirmeye başlayacaktır. Bunu zaten söyledik. Divan edebiyatının son büyük şairi dedik. İkinci bilmen gereken Sebki Hindi'dir.
Biliyorsunuz arkadaşlar, Hint tarzı demek şiirde sembolik ifadeleri kullanması açısından Şeyh Galip önemlidir. Burada bir şey daha söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, Sebk-i Hindi evet sembolik tarzda şiirlerdir divan edebiyatında. Ha, olur da bir karşılaştırmayla edebiyat sorusunda çıkarsa sembolizmin divan edebiyatındaki karşılığıdır diyebilirsin Sebk-i Hindi'ye. Yine bu da bilmen gereken bir ayrıntı olsun. Şiirlerinde sembolik anlatıma, soyut ve kapalı hayallere, mecazlara bolca yer vermiştir. Bu hangi şiirinde? Al sana buradaki şiirinde. Hüsnü Aşk Mesnevisinde sembolik anlatımlar var, soyut anlatımlar, kapalı hayaller var Hüsnü Aşk eserinde ve o açıdan önemlidir. Aynı zamanda Hüsnü Aşk Mevlana'nın Mesnevisinden etkilenilmiş de bir eserdir. Bunu da sana söylemiş olayım. Arkadaşlar, divan edebiyatında sanatçı çalışmamız bu kadar. Anahtar cümlelerin hepsini öğren. Gerekirse ekran görüntüsünü al burada. Ama ne yapıyorsan yap, şu ifadelerin hepsini öğren. Yaşadığı yüzyılları zaten sanatçıların öğrendik. Şimdi bu çalışmamızın ikinci kısmı var. O ikinci kısımda uygulama kısmı. O kısımda biz bu öğrendiklerimizin sorularını çözeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.